Hayat bir savaş alanıdır ve Roma'nın filozof kralı Marcus Aurelius bunu herkesten daha iyi biliyordu. Sürekli savaşlar, salgınlar ve kişisel kayıplarla yüzleşen bir imparatorun bilgeliğini kullanmayı hayal edin. Yine de sarsılmaz kalmayı başardı. Bugün Marcus Aurelius'tan alınan ve yaşamınızı şu anda dönüştürebilecek 7 güçlü stoacı ilkeyi inceleyeceğiz. Bunlar sadece antik öğretiler değil, modern zorluklar için pratik araçlar sunarak kaotik görünen bir dünyada netlik, güç ve dayanıklılık sağlar. Benimle kalın ve tarihin en büyük stoacı filozoflarından biri gibi şükran geliştirmeyi, zihninizi kontrol etmeyi ve her günü sarsılmaz bir odakla nasıl karşılayacağınızı keşfedin. Burada yaptıklarımızı beğendiyseniz sizden basit bir ricam olacak. Abone ol butonuna tıklayın. Hadi başlayalım. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde şöyle yazmıştı. Sabah uyandığınızda yaşamanın, nefes almanın, düşünmenin, zevk almanın, sevmenin ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Her güne şükranla başlamanın bu basit ama derin pratiği hayata bakış açımızı dönüştürebilir. Her sabah uyandığınızda yeni bir fırsat, taze bir başlangıç verilir. Günlük hayatın koşuşturması içinde bunu fark etmek kolaydır. Çoğu zaman uyanır uyanmaz yapılacaklar listemizi, sorunlarımızı ve streslerimizi düşünmeye başlarız. Ama ya bunun yerine bir an duraklayıp uyanmanın saf mucizesi üzerine düşünsek, bu bakış açısındaki değişim tüm günün olumlu geçmesini sağlayabilir. Şükran, sahip olduklarımızı takdir etmemize yardımcı olur ve eksikliklerimize odaklanmaktan uzaklaştırır. Bu, kaygıyı azaltan ve genel mutluluğu artıran bir zihniyettir. Uyandığınızda ve bir anlığına minnettar olduğunuzda hayatınızdaki iyiliği kabul edersiniz. Bu, sorunlarınızı görmezden gelmek veya her şeyin mükemmel olduğunu iddia etmek anlamına gelmez. Bunun yerine yaşamın zorluklarına dair farkındalığınızı nimetlerine olan takdirle dengelemekle ilgilidir. Marcus Aurelius, imparator olarak büyük sorumluluklarına ve karşılaştığı birçok zorluğa rağmen şükran pratiği yaptı. Savaşlar, salgınlar ve siyasi çekişmelerle uğraşırken bile şükran duyduğu insanları ve deneyimleri sık sık listeleyerek üzerinde düşünme fırsatı buldu. Bu uygulama, onun sağlam ve dayanıklı kalmasına yardımcı oldu ve aynı şey bizim için de geçerlidir. Sabah rutininize şükran katmak basit ama güçlüdür. Her sabah minnettar olduğunuz 3 ila 5 şeyi yazarak başlayabilirsiniz. Bunlar, yatağınızın sıcaklığından, bir sevdiğinizin desteğine veya yeni bir şey öğrenme fırsatına kadar her şey olabilir.
Zamanla bu uygulama, hayata daha olumlu bir bakış açısı geliştirmenize ve stres ve memnuniyetsizlik duygularınızı azaltmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca bilim de şükranın faydalarını desteklemektedir. Araştırmalar, düzenli olarak şükran pratiği yapmanın daha iyi fiziksel sağlık, gelişmiş mental sağlık ve daha güçlü ilişkilerle sonuçlanabileceğini göstermiştir. Minnettar olan insanlar daha mutlu, daha az depresif ve hayatlarından daha memnun olma eğilimindedir. Ayrıca, stoacılığın anahtar bir ilkesi olan zorluklar karşısında daha büyük bir dayanıklılık gösterirler. Şükran sadece teşekkür etmekle ilgili değildir. Her anın değerini tanımak ve takdir etme tutumunu geliştirmektir. Bu basit uygulama, genel refahınız üzerinde derin bir fark yaratabilir. Yarın sabah telefonunuza ulaşmadan veya gününüzün zorluklarını düşünmeye başlamadan önce bir an durup derin bir nefes alın ve yeni bir günün armağanı için şükran duyun. Marcus Aurelius'un bilgeliğini hatırlayın ve sizi daha dengeli, tatmin edici bir hayata yönlendirmesine izin verin. Eğer gününüze minnettar bir kalple başlayabilirseniz, ne gelirse gelsin zarafet ve dayanıklılıkla başa çıkmaya daha hazır olacaksınız ve bu, stoacılığın gerçek gücüdür. Marcus Aurelius, düşüncelerini, yansımalarını ve felsefi düşüncelerini belgelediği bir günlük tuttu. Bu yazılar daha sonra meditasyonlar olarak bilinen kişisel gelişim ve stoacı bilgelik için zaman tanımayan bir rehber haline geldi. Günlük tutmak sadece kalemi kağıda dökmekten ibaret değildir. Zihninizi temizlemenin, duygularınızı işlemenin ve gününüz için niyetler belirlemenin bir yoludur. Düşüncelerinizi yazıya döktüğünüzde, deneyimlerinizi yansıtmak ve onlardan öğrenmek için bir alan yaratırsınız. Marcus Aurelius, günlüğünü gerçekten önemli olanı hatırlatmak, bir imparatorluğu yönetmenin kaosunun ortasında yere basmak ve karakterini geliştirmek için kullandı. Zihnimiz sürekli olarak bilgi, endişe ve dikkat dağınıklığıyla bombardımana tutulur. Günlük tutarak durup bu gürültüyü elemek için kendinize bir an tanırsınız. Bu, kendinizle dürüst ve açık bir şekilde konuşabileceğiniz bir konuşma gibidir. Bu uygulama, hedefleriniz hakkında netlik kazanmanıza, davranışlarınızda desenler tanımlamanıza ve kendinizi daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir. Marcus Aurelius, karakterimi eğitmek ve disipline etmek gerektiğini fark ettim. Açıkça yazmak diye yazmıştı. Bu açık yazma pratiği düşüncelerinizi damıtmanıza ve gerçekten önemli olana odaklanmanıza yardımcı olur. Düzenli olarak eylemleriniz ve düşünceleriniz üzerine düşünerek, Bunları değerleriniz ve ilkelerinizle daha iyi hizalayabilir, daha tutarlı ve amaçlı bir yaşam sürdürebilirsiniz. Modern dünyamızda günlük tutmak yaşam tarzınıza uyacak şekilde uyarlanabilir. Şık bir deftere veya çok zamana ihtiyacınız yoktur. Sadece her sabah veya akşam 10 dakika önemli bir fark yaratabilir. Duygularınız, rüyalarınız, endişeleriniz ve minnettar olduğunuz şeyler hakkında yazmaya başlayın. Bu alışkanlık, zihninizi temizlemenize ve gününüze taze bir bakış açısıyla başlamanıza olanak tanır. Günlük tutmak, ilerlemenizi izlemek için de bir araç olarak hizmet eder. Hedefleriniz ve onlara ulaşmak için attığınız adımlar hakkında yazın. Başarılarınızı ve başarısızlıklarınızı yansıtın ve farklı ne yapabileceğinizi düşünün. Bu öz değerlendirme süreci, kişisel gelişim ve dayanıklılık için çok önemlidir ki, bu da Stoacı felsefenin iki ana bileşenidir. Ayrıca yazma eylemi terapötik olabilir. Duygularınız için bir çıkış sağlar ve stresi ve kaygıyı azaltabilir. Endişelerinizi kağıda döktüğünüzde genellikle daha yönetilebilir görünürler. Bu uygulama, zorluklarınıza farklı açılardan bakmanıza ve onları aşmak için stratejiler geliştirmenize olanak tanıdığı için problem çözme becerilerinizi de geliştirebilir. Günlük tutmak sadece olayları kaydetmekle ilgili değildir. İç dünyanızı anlamakla ilgilidir. Bu pratiğe devam ettikçe düşünceleriniz ve davranışlarınızda desenler fark edeceksiniz. Belirli duygular için tetikleyicileri keşfedebilir veya hayatınızdaki tekrar eden temaları tanıyabilirsiniz. Bu farkındalık, olumlu değişiklikler yapmanın ilk adımıdır. Günlük tutmanıza stoacı ilkeleri dahil etmek etkisini derinleştirebilir. Marcus Aurelius ve diğer stoacı filozoflardan alıntılar üzerinde düşünün. Öğretilerinin hayatınıza nasıl uygulanabileceğini düşünün ve bu ilkeleri nasıl somutlaştırabileceğiniz hakkında yazın. Örneğin, Amor Fati, kader sevgisi kavramını ve nasıl zorlu olursa olsun, durumlarınızı nasıl benimseyip öğrenebileceğinizi yansıtabilirsiniz. Günlük tutmak, Marcus Aurelius'un meditasyonlarının sayfalarından, bugünün sayısız başarılı bireyinin not defterlerine kadar zamanın testinden geçmiş bir pratiktir. Bu basit alışkanlık, insanların yaşamlarını daha büyük bir netlik ve amaçla yönlendirmelerine yardımcı olmuştur. Bir kalem alın ve yazmaya başlayın. Bu mütevazı uygulamadan gelen içgörü ve dönüşümler sizi şaşırtacak. Sabah uyandığınızda kendinize şunu söyleyin. Bugün uğraşacağım insanlar karışık, nankör, kibirli, dürüst olmayan, kıskanç ve huysuz olacak. Potansiyel zorlukları ve zorlukları tahmin etme pratiği, olumsuz bir bakış açısı geliştirmekle ilgili değildir. Aksine, kendinizi zihinsel ve duygusal olarak ne gelirse gelsin hazırlamakla ilgilidir. Bunu yaparak engellerle sükunet ve ağırbaşlılıkla yüzleşebilirsiniz. Olumsuz görselleştirme, stoacılığın ana bileşenlerinden biridir. Fikir, hayatınızda olabilecek en kötü senaryoları canlı bir şekilde hayal etmektir. Bu, işinizi kaybetmek, ciddi bir hastalıkla yüzleşmek veya zor insanlarla başa çıkmak gibi durumları içerebilir. Bu senaryoları görselleştirerek bu olasılığa zihinsel olarak hazırlarsınız, bu da gerçekleştiğinde şok ve duygusal etkiyi azaltabilir. Bunu şu şekilde düşünün. Sporcular ve performans sanatçıları genellikle performanslarını hayal eder. Hem başarıyı hem de potansiyel engelleri hayal ederler. Bu zihinsel prova, onları gerçek etkinliğe hazırlayarak daha dayanıklı ve uyumlu hale getirir. Benzer şekilde en kötüsünü bekleyerek zarafet ve dinginlikle zorluklarla başa çıkmaya hazır bir zihniyet geliştirebilirsiniz. Ayrıca işler ters gidebileceğinde farkındalığınız, işler yolunda gittiğinde anda kalmanızı ve daha derin bir minnettarlık duymanızı sağlar. Bu uygulama, başka bir stoacı kavram olan amor fati ile uyumludur. Yani kaderini sevmek. İyi ya da kötü her şeyi, yolculuğunuzun gerekli parçaları olarak kucaklamakla ilgilidir. Dahası, bu zihniyet zorluklarla başa çıkmak için pratik stratejiler geliştirmenize yardımcı olur. Örneğin, olası mali sıkıntıları öngörüyorsanız, daha dikkatli bir şekilde tasarruf yapmaya veya gelir kaynaklarınızı çeşitlendirmeye başlayabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla çatışmalar yaşayabileceğinizi düşünüyorsanız, iletişim ve müzakere becerilerinizi geliştirmeye hazırlanabilirsiniz. Proaktif adımlar atarak hayatın size getirdiği her şeye karşı daha donanımlı hale gelirsiniz. Bu ilkenin pratik bir uygulaması, her sabah birkaç dakikanızı gün boyunca neyin ters gidebileceğini düşünerek geçirmektir. İşteki olası zorluklar, zor insanlarla etkileşimler veya beklenmedik aksilikler hakkında düşünün. Bu, olumsuzluklara odaklanmak değil, kendinizi zihinsel olarak hazırlamak içindir. Bu durumlar ortaya çıktığında hazırlıksız yakalanma olasılığınız daha düşük olur ve daha etkili bir şekilde yanıt verebilirsiniz. Ayrıca her şeyin geçici olduğunu düşünmek, tam ve amaçlı bir yaşam sürmek için güçlü bir motivasyon olabilir. Marcus Aurelius, hayatın geçici doğası üzerine sık sık meditasyon yapar ve kendisine değer verdiği her şeyin elinden alınabileceğini hatırlatırdı. Bu, korku yaratmak için değil, şu ana daha derin bir takdir geliştirmek ve kayıplarla ve değişimle onurlu bir şekilde yüzleşmeye hazır olmak içindi. Bu stoacı olumsuz görselleştirme egzersizi, Duygusal dayanıklılığınızı da artırabilir. En kötü senaryolarla nasıl başa çıkacağınızı zihinsel olarak prova ederek daha güçlü bir iç huzur ve kontrol duygusu geliştirirsiniz. Bu, belirsizliği kabul etmeyi ve kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmayı öğrendiğinizde, kaygı ve stresi azaltmak için özellikle yararlıdır. En kötüye hazırlıklı olmanın, kötümser olmak veya felaketi beklemekle ilgili olmadığını hatırlamak önemlidir. Bu, zihinsel ve duygusal dayanıklılık inşa etmekle ilgilidir. Böylece hayatın getirdiği her şeye hazır olursunuz. Bu, umudu hazırlıkla, iyimserliği gerçekçilikle dengelemekle ilgilidir. Marcus Aurelius şöyle yazmıştı: Her dakika bir Romalı gibi önündeki işi ciddi ve samimi bir şekilde yapmaya odaklan. Bu tavsiye, dikkat dağıtıcı unsurlardan ve gereksiz endişelerden uzak, tamamen mevcut göreve kendinizi adamaktır. Bunu yaparak sadece işinizin kalitesini artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin bir tatmin ve amaç duygusu da bulursunuz. Modern hayatımızda sürekli dikkat dağıtıcı unsurlarla bombardımana tutuluyoruz. Sosyal medya bildirimleri, e-postalar, mesajlar ve sürekli bilgi akışı. Bu kesintiler dikkatimizi dağıtarak gerçekten önemli olana odaklanmamızı zorlaştırabilir. Stoacı uygulamalar, mevcut göreve odaklanmayı teşvik ederek bu dikkat dağıtıcı unsurları bir kenara bırakmamızı ve mevcut çabamıza tam olarak bağlı kalmamızı sağlar. Bu odağı geliştirmek için etkili bir yöntem, her günün başında görevlerinizi önceliklendirmektir. Başarmanız gereken en önemli görevleri belirleyin. Bu görevler, uzun vadeli hedefleriniz ve değerlerinizle uyumlu olmalıdır. Net öncelikler belirleyerek enerjinizi ve dikkatinizi en çok önem taşıyan yerlere yönlendirebilirsiniz. Böylece daha az önemli faaliyetler tarafından dikkatinizin dağılmasını önleyebilirsiniz. Marcus Aurelius en zor görevleri ilk olarak ele almayı savunuyordu. Genellikle kurbağayı yemek olarak adlandırılan bu yaklaşım, verimliliği önemli ölçüde artırabilir. Enerjiniz ve odağınız en yüksek düzeydeyken en zor görevleri ele alarak günün geri kalanında olumlu bir ton belirlemiş olursunuz. Bu görevler tamamlandığında daha küçük ve daha az zorlayıcı aktiviteleri ele almak daha kolay hale gelir.
Odağı artırmanın bir başka stoacı tekniği de dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmaktır. Bu, bildirimleri kapatmak, e-posta ve mesajları kontrol etmek için belirli zamanlar ayarlamak veya kesintisiz bir çalışma alanı yaratmak anlamına gelebilir. Ortamınızı kontrol ederek derin bir şekilde odaklanabileceğiniz ve daha etkili çalışabileceğiniz bir alan yaratmış olursunuz.
Zihinsel dikkat dağınıklıklarını yönetmek de önemlidir. Zihnimiz, özellikle stresli veya endişeli olduğumuzda dağılabilir. Farkındalık uygulamaları şu ana bağlı kalmanıza yardımcı olabilir. Derin nefes alma, meditasyon ve gün boyunca farkındalık molaları gibi teknikler, dikkatinizi odaklamanıza ve zihinsel karmaşayı azaltmanıza yardımcı olabilir. Marcus Aurelius, sık sık düşüncelerinin doğası üzerine düşünerek, zihni dağıldığında göreve geri dönmeyi hatırlatırdı. Stoacılar ayrıca tek görev yapmanın, çoklu görev yapmaktan daha değerli olduğuna inanırlardı. Çoklu görev yapmak verimli görünebilir, ancak genellikle daha düşük kaliteli çalışmalara ve artan strese yol açar. Bir seferde bir göreve odaklanmak, tamamen dalmanıza izin vererek daha iyi sonuçlar elde etmenizi ve daha büyük bir başarı duygusu hissetmenizi sağlar. Tek görev yaparken her aktiviteye en iyi çabanızı gösterirsiniz. Bu da stoacı mükemmellik taahhüdünü yansıtır. Görevleri tamamladığınızda kendinizi ödüllendirmek de odağı artırabilir. Bir görevi bitirdikten sonra kendinize küçük ödüller belirleyin. Kısa bir mola, dışarıda bir yürüyüş veya bir ikram olabilir. Bu ödüller motivasyon sağlar ve uzun süreler boyunca konsantrasyonunuzu sürdürmenize yardımcı olur. Marcus Aurelius, iş ve dinlenme dengesinin önemini anlayarak, hatta kısa anların bile zihin ve bedeni yenileyebileceğini belirtmiştir. Her günün sonunda gününüzü ve başarılarınızı düşünün, gerçekleştirdiklerinizi ve geliştirebileceklerinizi gözden geçirmek için bir an ayırın. Bu öz refleks pratiği, stoacılıkta merkezi bir yer tutar ve deneyimlerinizden öğrenmenize yardımcı olur. Marcus Aurelius sıklıkla eylemlerini, düşüncelerini ve kararlarını gözden geçirir, onları nasıl daha iyi değerleri ve hedefleriyle uyumlu hale getirebileceğini anlamaya çalışırdı. Marcus Aurelius şöyle yazmıştır: Zihniniz üzerinde dış etkenlerin değil, kendi etkinizin gücünüz vardır. Bunu fark edin, o zaman güç bulacaksınız. Zihninizin kontrolü, düşüncelerinizin doğasını anlamakla başlar. Zihnimiz sürekli olarak düşünceler üretir, bunların çoğu otomatiktir ve çevremizden etkilenir. Bu düşünceler arasında hangilerinin faydalı, hangilerinin zararlı olduğunu ayırt etmeye başlayarak kontrol kazanmaya başlayabiliriz. Bu farkındalık, zihnimizin kontrolünü ele geçirmenin ilk adımıdır. Bu farkındalığı elde etmenin pratik bir yolu, farkındalık meditasyonuyla sağlanır. Farkındalık, yargılamadan şimdiki anı fark etmeyi içerir. Farkındalık pratiği yaparken düşüncelerinizi ve hislerinizi gözlemlersiniz, onlara kapılmadan ortaya çıktıkları şekliyle izlersiniz. Bu pratik, daha büyük bir netlik ve sakinlik hissi geliştirmenize yardımcı olur. Böylece durumlara düşünerek tepki vermenizi sağlar, dürtüsel olarak tepki vermek yerine. Marcus Aurelius sıkça düşüncelerin ve duyguların geçici doğasını düşünürdü. Onların geçiciliğini tanıyarak güçlerini azaltabileceğimize inanırdı.
Bu fikir, duygularımızı kabul ederek ve tanıyarak onları daha etkili bir şekilde yönetmemize yardımcı olabileceğini modern psikolojide de yankılanır. Duygularınızın geçici olduğunu fark ettiğinizde, negatif duygulardan kolayca vazgeçmek ve yapıcı eylemlere odaklanmak daha kolay olur. Zihninizin kontrolünü sağlamanın bir diğer önemli yönü de bakış açınızı yeniden şekillendirmektir. Stoacılık, algılarımızın gerçekliğimizi şekillendirdiğini öğretir. Marcus Aurelius, hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır diyerek bir durumu nasıl düşündüğünüzü değiştirerek ona nasıl hissettiğinizi değiştirebileceğinizi önerdi. Örneğin, bir başarısızlığı bir fırsat olarak görmek yerine bir gerileme olarak görmek, pozitif bir şekilde yeniden şekillendirilmiş bir bakış açısıyla sizi daha dirençli ve iyimser tutabilir. Günlük tutmak, zihninizin kontrolünü sağlamanın güçlü bir yoludur. Düşüncelerinizi ve hislerinizi yazarak onları daha objektif bir şekilde analiz edebilirsiniz. Bu uygulama, negatif düşünce kalıplarını tanımlamanıza ve onları daha olumlu ve yapıcı olanlarla değiştirmenize yardımcı olabilir. Ayrıca niyetler belirlemek ve kişisel hedeflerinize ilerlemenizi izlemek için bir alan sağlar. Zihninizin kontrolünü sağlamanın önemli bir unsuru da kendine disiplin uygulamaktır. Bu, net hedefler belirlemeyi ve dikkat dağıtıcı etkenlere ve cazibelere rağmen onları başarmak için sürekli çaba göstermeyi içerir. Kendine disiplin geliştirerek irade gücünüzü güçlendirir ve gerçekten önemli olanlara odaklanma yeteneğinizi artırırsınız. Stoacı felsefe ayrıca kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kabul etmenin önemini vurgular. Bu kabul, teslimiyet veya pasiflikle ilgili değildir, ancak etkinizin sınırlarını tanımakla ilgilidir. Marcus Aurelius, kontrol edemediğimiz şeylere değer verdiğimizde sahip olduğumuz kontrol o kadar azalır, diyerek kontrol edebileceğiniz düşüncelerinize, eylemlerinize ve tepkilerinize odaklanarak, kontrol edilemeyenleri kontrol etmeye çalışmanın getirdiği endişe ve hayal kırıklığından kendinizi özgürleştirirsiniz. Bu uygulamalara ek olarak, zihninizin kontrolünü sağlamanıza yardımcı olacak olumlu etkilerle çevrelenmek de önemlidir. Sizi ilham veren ve destekleyen insanlarla etkileşime geçin ve zihninizi ve ruhunuzu zenginleştiren içerikleri tüketin. Marcus Aurelius, bilge mentorların danışmanlığını aramak ve felsefi metinlere dalmakla tanınmıştır. Benzer şekilde olumlu etkileri arayarak zihinsel ve duygusal iyiliğinizi destekleyen bir ortam yaratırsınız. Zihninizin kontrolünü sağlamak, yaşam boyu süren bir yolculuktur ve kendinizle sabırlı ve şefkatli olmak son derece önemlidir. Zorlandığınız zamanlar olacak ve bu normaldir. Önemli olan pratik yapmaya devam etmek ve her zorlukları zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirmenin bir fırsatı olarak görmektir.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, eyleme engel olan eylemi ilerletir. Karşına çıkan her engel yolun ta kendisidir. Her karşılaştığın engel, içsel gücünü geliştirmen için bir fırsattır. Marcus Aurelius, hayatının gözlemlediğin her şeyi sistematik ve gerçekten araştırma yeteneğinin, zihni genişletmede bu kadar güçlü bir etkisi yoktur dedi. Bu ifade, kişisel gelişim için günlük değerlendirmenin önemini vurgular. Her gün eylemlerini, düşüncelerini ve deneyimlerini düşünerek zaman ayırarak kendini daha iyi anlayabilir ve kendini geliştirmek için bilinçli çabalar gösterebilirsin. Bu uygulama, davranışlarını gözden geçirmeyi ve prensiplerine ne kadar uyduğunu değerlendirmeyi içerir. Bu, kendini eleştirmek veya hatalara takılmak değil, dürüst bir değerlendirme ve sürekli gelişimle ilgilidir. İyi yaptıklarını ve nerede başarısız olduğunu düşünerek performansını artırmak için stratejiler geliştirebilir ve değerlerinle daha yakından uyum sağlayabilirsin. Marcus Aurelius, günlüğünü sadece eylemlerini değerlendirmekle kalmadı, aynı zamanda Stoacı prensiplere bağlılığını da pekiştirdi. Örneğin, sık sık kendisine sabırlı, mütevazı ve şimdiki ana odaklanması gerektiğini hatırlatırdı. Sen de benzer bir yaklaşım benimseyebilir, temel Stoacı prensipleri yazarak gün boyunca bunları ne kadar iyi yaşadığını düşünerek bu prensipleri pekiştirebilirsin. Bu uygulama, bu değerleri pekiştirmeye ve günlük yaşamına entegre etmeye yardımcı olur. Gününü gözden geçirmenin bir başka yönü de başarılarını kabul etmek ve kutlamaktır. Ne yanlış gittiğine odaklanmak kolaydır ve doğru gidenleri göz ardı etmek. Başarılarını ne kadar küçük olursa olsun tanımak, özgüvenini ve motivasyonunu artırabilir. Bu olumlu pekiştirmeler, mükemmeliyeti sürdürmeye ve gelişim odaklı bir zihniyeti korumaya teşvik eder. Yatmadan önce birkaç dakika sessizce düşünerek gününü gözden geçir, etkileşimlerini, kararlarını ve tepkilerini düşün. Bu uygulama, deneyimlerini işlemene ve daha huzurlu bir uyku için zihnin açık bir şekilde olmasına yardımcı olur. Gününü gözden geçirmek aynı zamanda hatalarından öğrenmeyi içerir. Stoacılık, hataların ve başarısızlıkların büyüme fırsatları olduğunu öğretir. Gününü düşünerek yaptığın hataları belirle ve gelecekte onlardan nasıl kaçınabileceğini düşün. Bu deneyimlerden öğrenme, aktif bir yaklaşım, dayanıklılığı teşvik eder ve sürekli gelişimi sağlar. Marcus Aurelius bu süreçte öz şefkatin önemine inanıyordu. İyileşmeye çalışmak önemli olsa da kendine nazik olmak, insan olduğunu ve hataların büyümenin doğal bir parçası olduğunu kabul etmek de o kadar önemlidir. Düşüncelerini güvendiğin bir arkadaş veya mentorla paylaşmak, uygulamayı geliştirebilir. Deneyimlerini ve içgörülerini başka biriyle paylaşmak, yeni bakış açıları sunabilir ve değerli geri bildirim sağlayabilir.
Bu işbirlikçi düşünme, anlayışını derinleştirebilir ve kişisel gelişimini destekleyebilir. Günlük değerlendirmene stoacı öğretileri entegre etmek, düşüncelerin için yapılandırılmış bir çerçeve sağlayabilir. Örneğin, stoacıların dört temel erdemi olan bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük üzerine düşünebilirsin. Gün boyunca bu erdemleri nasıl sergilediğini düşün. Doğru kararlar mı verdin? Zorluklar karşısında cesur muydun? İlişkilerinde adil ve dürüst müydün? Kendini kontrol edebildin mi? Bu yapılandırılmış yaklaşım, düşüncelerinin kapsamlı ve stoacı prensiplerle uyumlu olduğundan emin olmanı sağlar. Marcus Aurelius genellikle yaşamın geçici doğasını düşünürdü. Yapmak, söylemek veya niyet ettiğin her şeyi bir ölmüş kişininkine benzeyen şekilde yap derdi. Bu bakış açısı korku uyandırmakla ilgili değil ama mevcut anın derin bir takdirini geliştirmekle ilgilidir. Zamanımızın sınırlı olduğunu kabul ederek gerçekten önemli olanları önceliklendirebilir ve önemsiz endişelerden vazgeçebiliriz. Ölüm üzerine düşünmek, önceliklerinizi yeniden düzenlemenize yardımcı olabilir. Günlük hayatın telaşında küçük rahatsızlıklar ve dikkat dağıtıcılarla meşgul olmak kolaydır. Ancak kendinize hayatın sınırlı olduğunu hatırlattığınızda bu tür önemsiz konuların önemi azalır. Bu bakış açısı değişimi, anlamlı faaliyetlere ve ilişkilere odaklanmanızı sağlar. Yaşamınızı daha zengin ve amaçlı hale getirir. Memento Mori'yi günlük rutinine dahil etmenin pratik bir yolu, her akşam birkaç dakika ayırarak ölümün kaçınılmazlığını düşünmektir. Sadece bir haftanızın kaldığını hayal edin ve kendinize şu soruları sorun. Harcadığım zaman değerli mi? En önem verdiğim ilişkilere yeterince önem veriyor muyum? Bu egzersiz, zaman veya enerjiyi boşa harcadığınız alanları belirlemenize ve daha tatmin edici uğraşlara yönlendirmenize yardımcı olabilir. Marcus Aurelius, ölümü düşünmenin bize değerlerimizle uyumlu bir şekilde yaşamamıza yardımcı olduğuna inanıyordu. Zamanımızın sınırlı olduğunu kabul ederek daha dürüst, nazik ve cesur olma eğiliminde oluruz. Bu uygulama her anın değerli olduğunu ve onu gereksiz şeylere veya olumsuzluğa harcamamanız gerektiğini bilerek bize dürüst olmayı, iyilik yapmayı ve cesur olmayı teşvik eder. Ayrıca ölümü düşünmek ölüm korkusunu hafifletebilir. Stoacılar ölümün yaşamın doğal bir parçası olduğunu ve korkulacak bir şey olmadığını öğrettiler. Marcus Aurelius, bir insanın korkması gereken ölüm değil, asla yaşamaya başlamamasıdır diye yazmıştır. Ölümün kaçınılmazlığını kabul ederek onunla ilişkilendirilen kaygıyı azaltabilir ve tam ve otantik bir yaşama odaklanabiliriz. Bu uygulama ayrıca minnettarlık geliştirmeye yardımcı olur.
Günlerimizin numaralandığını hatırladığımızda basit mutluluklara daha fazla değer veririz. Güzel bir gün batımı, içten bir sohbet, bir an gülümseme. Minnettarlık, genel iyilik halimizi artırır ve bize zorluklarla yüzleşirken bile olumlu bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olur. Memento Mori'nin başka bir yönü de harekete geçme yeteneğidir. Zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, tutkularımızı ve hayallerimizi ertelememiz gerektiğini hatırlatır. Marcus Aurelius, harekete geçmenin ve prensiplerimize uygun yaşamanın önemini vurguladı, mükemmel anı beklemek yerine. Bu stoacı uygulamayı yaşamına dahil etmek, ilişkilerini de iyileştirebilir. Yaşamın geçiciliğini düşündüğünüzde, diğerleriyle nasıl etkileşimde bulunduğunuz konusunda daha bilinçli olursunuz. Her bir etkileşimin son olabileceğini bilerek, daha sabırlı, affedicil ve şefkatli olma eğiliminde olabilirsiniz. Bu zihniyet, etrafınızdaki insanlarla daha derin, anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olur. Memento Mori'ye dengeli bir bakış açısıyla yaklaşmak önemlidir. Ölümü kabul etmek kadar, sevinç ve iyimserlikle yaşamak da önemlidir. Amaç, ölüme takılıp kalmak değil, bunun farkındalığını daha amaçlı ve canlı bir yaşam için bir katalizör olarak kullanmaktır. Marcus Aurelius'un bilgelikleriyle yolculuğumuzu tamamlarken, her gün minnettarlık geliştirmenin, eylemlerimizi düşünmenin, zorluklara hazırlanmanın ve amaçlı bir şekilde yaşamanın bir fırsat olduğunu hatırlayın. Hayatınıza anlam katmak ve stoacı prensipleriyle hayatın iniş çıkışlarını dayanıklılık ve zarafetle yönlendirmek için teşekkür ederim. Bu videoyu değerli bulduysanız, daha fazla stoacı yaşam içgörüsü için ekrandaki önerilen videolardan birini kontrol edin. Güçlü kalın, bilge kalın ve mükemmelliğe doğru ilerlemeye devam edin.